Hepinize merhaba değerli izleyenler. Bugün evrenimiz kadim tarihimizin kıymetli geleneklerinden birisi olan kültürel mirasımız Nardugan için ekibimiz bir arada. Siz değerli dostlarımızın da Nardugan'ı kutlu olsun diyerek biraz bu değerli mirastan bahsetmek istiyoruz. Keyifli seyirler. Nardugan, kışın habercisi olarak bilinse de tarihimizde atalarımız yeni gelen yıl için geçmişte biriken kötü enerjiyi dostluk ve muhabbetleriyle dağıtarak doğanın onlara vereceği yeni güzellikleri ve gelen yıla pozitif bir şekilde başlamak için kutlanmıştır. Toplumdaki bireyler, yaşlı genç çocuk fark etmeksizin hediyeleşir, şarkılar ve geleneksel oyunlar ile ateş etrafında doğanın kendisini yenilemesini ve yeni yılın enerjisini temizlediklerine inanarak kutlama yaparlardı. Tabi bunun habercisi olarak Ayaz Ata gelir ve bu kutlu zamanı hem habercisi olarak hem de insanların birbiriyle güzel zaman geçirmesini sağlardı. Biz de tekrardan kültürümüze sahip çıkıyoruz ve hepinize yeni gelen yılda güzellikler dileyerek Nardugan'ı kutluyoruz.